Milli cephe niye başarılı olamıyor? İşte cevabı burada.
Şimdi benim sunumum olacak. Bununla ilgili Milli Cephe neden başarısız? Nasıl bir süreçten geçiyoruz? Biz gazeteciler neler yaşıyoruz? Bunu aslında sözün hulasası anlamına gelen bir sunumum var. Müsaadenizle bu sunumu yapacağım ve programı kapatacağım. Programın sonunda değerli izleyenlerime bir maruzatım var. Bu uzun uzun üzerinde düşünerek oluşturduğum bir arzdır. bin dokuz yüz doksan yılında üniversite öğrencisiyken T R T'de yayınlanan Hodri Meydan programında stajyer olarak mesleğe adıp başladım. iki bin bir yılından beri de on beş yıldır kendi imzamı taşıyan Deşifre programını yapmaktayım. Gezi olaylarına kadar siyasal içerikli yayınlar yapmamaya, günlük siyasi çekişmelerin dışında kalmaya özen gösterdim. Deşifre ekibi olarak daha çok mağdurun, mazlumun hakkını korumaya yönelik yolsuzluk, haksızlık ve gıda sağlığı gibi dosyalar yayınladık. Ancak Gezi olaylarıyla belirginleşen yeni bir süreç başladı. Türkiye'nin milli kimliğini ortaya koyma çabası ve Osmanlı hinterlandında yaşayan mazlum halkların hakkını, hukukunu savunma cüretini göstermesi malum güç odaklarını rahatsız etti. Birileri Türkiye'nin onurlu, şahsiyetli bir ülke değil, Batı'nın uydusu, güdük, küçük bir ülke olarak kalmasını istedi. Buna direnen Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da hedef yapıldı, saldırının odak noktasına konuldu. İşte böyle bir kritik süreçte Deşifre programı da bu mücadelede üzerine düşeni yapmaya çalıştı. Gerçekte ideolojik rengi ne olursa olsun tüm millicilerin, ulusalcıların bu savunma hattında yer alması gerekiyordu. Ancak maalesef Tayyip Erdoğan düşmanlığı devlet ve millet düşmanlarını sevindirecek bir kırılmaya ve gelecekte tedavisi zor olacak bir sürece evrildi. Bu sebepledir ki ipleri küresel güç odaklarının elinde olan on yedi yirmi beş Aralık darbe girişimi milli bir cephe ile karşılanamadı. Bu milli mücadele siyasi menfaat elde etmek, etmeye ve iktidar hırsına kurban edildi. Hiçbir zaman İslam cemaati olmamış, olamamış, başlangıcından bu yana masonik küresel güçlerin kurgusu olan bir cemaat ve onun meczup lideri Türkiye'nin kılcal damarlarına sızarak on yedi yirmi beş Aralık'ta devlete şah çekti. İşte bunun için Deşifre programı tam da bu noktada iktidar yanlısı olduğu için değil, ülke menfaati için, devletin bekası için vaziyet almış, üzerine düşeni fazlasıyla yapmıştır. Deşifre programına ve özellikle şahsıma karşı bu küresel gücün oyuncağı olan çevrelerin düşmanlığı ve bu düşmanlıkta tehdit dahil her türlü alçakça saldırıları yayınlarımızın ne kadar etkili ve isabetli olduğunun açık kanıtıdır. yedi Haziran seçimleriyle birlikte aynı güçler P K K terörünü devreye sokmuş, tüm ayrılıkçı, ırkçı, solcu, ılımlı dinci ve radikal dinci terör cephesini inşa etmiş ve yine Tayyip Erdoğan düşmanlığında ortak cephe oluşturarak her türlü insanlık dışı katliamları ve saldırıları düzenlemiştir.
Deşifre elbette bu aşamada da güç odaklarının yerli işbirlikçileri karşısında pozisyon almış, her türlü teröre karşı üzerine düşeni yapmaya çalışmıştır. Nitekim bu küresel güç merkezli gizli ve açık terör örgütlerinin şahsıma yönelttiği aşağıdaki tehdit belgesi, bu ihanet cemaatlerini ve terör baronlarını nasıl ifşa ettiğimizin ve rahatsız ettiğimizin kanıtıdır. Devletin resmi belgesini aynen okuyorum. Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı'nın sıfır altı sıfır dokuz iki bin on altı tarih ve nokta nokta sayılı yazısı. Irak'ın kuzeyinde P K K K C K terör örgütü üst yönetimi tarafından iki bin on beş yılı Ağustos ayı son haftası itibariyle terör örgütü, terör örgütünün sözde istihbarat sorumlularına örgüte yönelik yayın politikaları nedeniyle Star Medya Grubu sahibi iş adamı Ethem Sancak'a yönelik olarak keşif faaliyetlerine hız verilmesi. Ayrıca A Haber T V'de yayınlanan Deşifre programının sunucusu Mehmet Ali Önel'in de öncelikli hedefler arasına alınması nedeniyle bahse konu şahsın günlük rutin faaliyetlerinin tespiti ve aldığı güvenlik önlemlerinin belirlenmesi talimatları iletildiği hususları bildirilmiştir. İmza İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı, Dağıtım Koruma ve Tem Şube Müdürlükleri, tarih sıfır yedi sıfır dokuz iki bin on beş. Mehmet Ali Önel olarak benim bugüne kadar yaptığım sayısız yayınlarda kimseden korkmadan ve tehditlere aldırmadan doğru bildiğim programlara imza attığımı sanırım herkes bilir. Açıkladığım son tehdidin arkasında gerçekte paralel örgütün ve meczup liderinin bağlı olduğu küresel güç baronlarının olduğu açıktır. P K K ise olsa olsa bir taşeron terör örgütüdür. Bugün artık kimin kimi kullandığı da açıkça bellidir. Ayrıca yine Mehmet Ali Önel olarak şunu buradan iletmek isterim ki, yaptığım programlarda bugüne kadar yöneticilerim dahil kimseden emir ya da talimat almadım. Kimsenin yandaşı olmadım ve neyi doğru biliyorsam, neye inanıyorsam onu ekrana getirdim. Ve şahsen yirmi beş yıllık meslek hayatım boyunca hiçbir siyasetçi, iş adamı ya da karanlık mafya çete reisiyle arkadaşlık, dostluk ilişkileri kurmadım. Kimseden ama hiç kimseden özel bir çıkar için ricada bulunmadım. Meslek hayatım boyunca Yüce Allah'tan başka hiç kimseden de korkmadım. Arşivler yirmi beş yıllık korkusuz haberciliğimizin belgeleriyle dopdoludur. Bütün bu temel tespit açıklamalardan sonra değerli izleyicilerimizin affına sığınarak on beş yıldır aralıksız sürdürdüğüm Deşifre programını bugün itibariyle sonlandırıyor ve ekrandan çekiliyorum. Açık yüreklilikle söylemeliyim ki az önce belgesini okuduğum tehdide ve daha nice tehditlere bugüne kadar aldırmadım.
Ve Rabbime sığındım. Yaşamım ve ölümüm sadece ve sadece Allah'ın elindedir. Bunu biliyor, buna inanıyorum. Ayrıca emniyetin koruma teklifini de bu saatten sonra kabul etmiyor, reddediyorum. Sonuç olarak Türkiye'nin tarihi bir süreçten geçtiği şu günlerde düşündürücü ve anlamlı olduğuna inandığım şu cümleyi altını çizerek açıklamak istiyorum. Küresel üst akıl ve yerli maşaları karşısında devleti, milleti sahipsiz bırakan, kendi çıkarlarını önceleyen siyasetçiler, bürokratlar, iş adamları, basın patronları, basın çalışanları ve yöneticileri bu ihanete varacak olan gafletin, hatta ihanetin bedelini tarih önünde er ya da geç ödeyeceklerdir. Sonuç olarak noktayı koyarken meslek hayatım boyunca yayınladığım binlerce haber dosyası arasında gazetecilik heyecanımla elbette haber dosya, e, elbette yanlışlarım ve hatalarım olmuştur. Gazetecilik hırsıma kapılarak düştüğüm hatalardan ve istemeyerek de olsa yaptığım haksızlıklardan dolayı öncelikle Yüce Rabbimden af diliyor, sonra da hak sahiplerinden özür diliyorum. Bize verdiğiniz destek için başta siz değerli izleyenlere, bunca yıl kahrımı çeken ekip arkadaşlarıma, Deşifre programına on beş yıl boyunca ekranlarını açan medya yönetici ve sahiplerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Efendim şimdilik veda zamanı. Bizden bu kadar. Ben değerli katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Benim için bu tarihi bir yayındı. Bütün e, profesyonelliğimle yayını sonuna kadar getirmeye çalıştım. Ama bu benim yayıncılık hayatımın son günü, son noktası. E, olabildiğince bugüne kadar yaşanan e, bunca sıkıntıya, soruna göğüs gererek, arsızdan, namussuzdan, hayasızdan korkmayarak cesaretle mesleğimi yerine getirdim. Ama geldiğim noktada vermiş olduğum mücadelenin anlamsız olduğunu gördüm ve ben bu mücadeleye çekiliyorum. Kimseden korktuğum için falan değil. Verilen mücadelenin amacına uygun olmadığını, yeterince herkesin taşın altına elini koymadığını ve bu işin eninde sonunda e, üzülerek de olsa Türkiye'nin daha kötüye gittiğini görerek ve bu süreçte elimden gel- gelen her şeyin fazlasını yapmış bir gazeteci olarak gönül rahatlığıyla köşeme çekiliyorum ve ben herkese çok teşekkür ediyorum. E, iki dakika sürem var ama sanıyorum e, kapatabiliriz. Peki, şimdi veda etme zamanı. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.